Gidiyor, sallanıyor ya.
Lan! Ha, dur.
Emmi bak böyle çek, gel gel. Durduracağım onu ben.
Ayağından tut, ayağından.
Yo, tuttu.
Ha birader bak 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 Necip. Necip. Necip bak. Birader bak hadi.
Bunların hepsi şovmen kardeşim. Bunların hepsi şovmen ha.
Bu çayı ben demledim. Bu çay dilki kanından.
Haydi. Lan şey
Acizane kameramanınız da benim.
Gaz verme lan, gaz verme lan.
Kardeş ben de birinden vazgeç ya.
Ya arkadaş hangi birini
Şeyden vazgeç ya. Aslında bu çerçeve olmamış.